Selamun aleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Şu anda elimde 22 kW 1000 devir 54 amp bir motor var. 18 bobin. Bu videoda 1000 devir 18 bobin paralel bağlantısını göstereceğim. Şu anda motor sarım işlemine devam ediyorum. Sargıyı bitirdikten sonra tekrardan videoyu başlatıp detaylı bir şekilde bağlantımızı anlatacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sargımızı bitirdik. Şimdi kağıtlama işlemini yapıyoruz. Bandajını yapacağız. Yaptıktan sonra tekrardan videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bandajımızı yaptık. Ön tarafımızda kağıtlarını taktık. Ben önden bir fazın şeylerini ayarladım. Makaronlarını. Zincir sargımız. Bu şekilde bir yol veriyoruz bağlantımıza. Girişimizi aldık. Çıkışımızdan devam ettik. Aldığımız bobinin çıkışını aldık. 1, 2, 3, 4 saydık. Dördüncü bobinin çıkışıyla bağladık. Bunlar seri ek oluyor arkadaşlar. Sonrasında yakın çekiyorsun değil mi? Girdiğimiz bobinin çıktısını alıyoruz. Çıktısını aldık. Yine 1, 2, 3, 4 sayıyoruz. Çıkışıyla bağlıyoruz. Çıkışını aldığımız bobinin girişinden devam ediyoruz. Şimdi buraya dikkatlice bakın. Girişini aldık. 1, 2, 3, 4. Girişini almıyoruz. Geriye dönüyoruz. Tekrardan buradan bu bobinin çıkışını alıyoruz. Bunları birleştirdik. Kablo çıkışımız bunlar. Sonra döndük, çıkışını aldık. Tekrardan bağlantıya girişiyle devam ediyoruz bunun. 1, 2, 3, 4. Bağladık.
Tekrardan girdiğimiz bobinin çıkışını aldık. 1, 2, 3, 4. bobinin çıkışıyla bağladık. Şuna kapatmayı takmayı unutmuşum. Bir saniye. Çıkışıyla bağladık. Yine girdiğimiz bobinin çıkışına bağladığımız bobinin girişini alıyoruz. İlk etapta bağlantıya başladığımız uçta birleştiriyoruz. Bu birinci faz bitti. Girişimiz ve çıkışımız olmak üzere iki tane ucumuz var. Şimdi diğer faza geçelim. Diğer faza geçelim. Bir tane atlıyoruz. Daha önce başladığımız bobinimiz, yani ayırdığımız ucumuz buydu. Bir tane atlıyoruz. Diğerinden başlıyoruz. Yine aynı şekilde ayırdık. Bunun çıkışıyla devam ettik. 1, 2, 3, 4 saydık. Çıkışıyla bağladık. Bir saniye, makaronları ayıralım hemen. Bağladık. Yine tekrardan girişimizi aldık. Girdiğimiz bobinin girişini aldık. Makaronluya makaronluya gidelim. Girişimizi aldık. Aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü bobinin girişini aldık. Bunları da serileyelim. Girişimizi aldık. Çıkışımızdan devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4.
Girişi almıyoruz. Yani bunun girişini almıyoruz. 4 saydığımız bobinin girişini almıyoruz. Çıkışını aldık. Yine aynı ikisini doladık. Bunlara kablo çıkılacak. Çıkışını aldığımız bobinin giriş ucundan tekrardan seri eke devam ediyoruz. Aldık. 1, 2, 3, 4. bobinin ucuyla. Bunları da serileyelim. Devam ettik. Bağladığımız bobinin, girişini aldığımız bobinin çıkışını aldık. 1, 2, 3, 4. bobinin yaptık. Şimdi yine bunun çıkışından devam ediyoruz. Az önce çıkış dedim, girişti bunlar. Aldık ve ayırdığımız bobinle birleştiriyoruz. Bu şekilde. Birinci fazımız girişi, çıkışı karşılıklı geliyor. İkinci fazımız girişi, çıkışı karşılıklı geliyor. Yine aynı şekilde üçüncü fazımıza başlarken bunu almıştık ikinci fazımız olarak. Bir tane atladık, diğerini aldık. Buradan başlıyoruz bağlantıya. Yine çıkışımızı aldık. Girişimizi aldık. Çıkışımızdan seri eke başlıyoruz. Sayalım hemen 4. 1, 2, 3, 4. Saydık. Çıkışımızda Seriledik. Girişimizden devam ediyoruz yine. 1, 2, 3, 4. bobinimizin girişi. Bağladık. Girişimizle devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. Bobinimizin yine girişini almıyoruz. Geri dönüyoruz. Hemen çıkışını aldık ve birleştirdik. Bu da 3. fazın çıkışı oldu. Tekrar girişiyle devam ettik. SR2'mize, bağlantımıza. 1, 2, 3, 4 saydık, aldık. Buradan yine tekrar devam ediyoruz. Çıkışını aldığımız, son bağladığımız yerden girişimizi aldık. Yine 1, 2, 3, 4 saydık. Girişimizde serileyeceğiz.
Şimdi son bağladığımız, aldığımız girişin çıkışını aldık. Hemen buraya gösterelim. Çıkışını aldık. Bağlantıya başladığımız uçla birlikte birleştirdik. Şöyle birinci faz, ikinci faz, üçüncü faz. Birinci fazın çıkışı bu. İkinci fazın çıkışı bu. Üçüncü fazın çıkışı bu. Zaten karşılıklı geliyor. Her fazda 2, 2 olmak üzere 4 tane seri ek olacak. Yani her fazda 4 tane seri ek olmuş oluyor. Durum bu şekilde. Kablo makaronlarını da yaptıktan sonra tekrardan kayda gireceğiz. Evet arkadaşlar, seri eklerimizin kaynağını yapıp kapattık. Kablolarımızı çıktık. Daralan makaronlar eklerimizi ayırdık. Karşılıklı. Birinci faz girişimiz. Çıkışımız da tam karşısına geliyor. İkinci fazın girişi. Çıkışımız da karşıya geliyor. Üçüncü fazın girişi. Çıkışımız da yine tam karşısındakine geliyor. Bu şekilde kaynağını yapıp bandajlayıp bitireceğiz artık. Merak ettiğiniz bağlantılar veyahut da yapmamı istediğiniz bağlantılar varsa yorumlarda belirtin. Onları da yapalım.